Lan kütüğü yanlış filan. Sağda kamyon var. Aman aman. Frene bas. Sakin ol. Vites küçült. Sola kır. Hafifçe frene dokun şimdi. Evet. Sola kır dedim. Ah tamam. Rahatla şimdi. Derin bir nefes al. Yırttık işte. Asma artık yüzünü sürücü kardeş. Bu kadar basit bir şey kafaya takılır mı? Ne olmuş sana yardımcı olduysa?
Git be bacım, git be bacım. Hala yardımcı oldum falan diyorsun. Şoförlüğüm, erkekliğim beş paralık oldu. Bacak kadar karı bana şoförlük öğretti.
Ya ne ilgisi var erkeklikte, şoförlükte falan? Araba kullanmayı böyle anladığınız için manyaklaşıyorsunuz ya zaten. Arabacılıkta olur böyle şeyler. Ben daha sakinim, sana yardımcı oldum. Bunda bir şey yok ki.
Sus be kadın, sus be kadın. Şoförlüğüme laf etme, ağrıma dokunuyor. Bana bak, şimdi uçuruma sürerim arabayı. Kendimi intihar ederim, kendimi intihar ederim. İntihar ederim, intihar ederim.
Aa deli mi ne?
İntihar.